Mayıs ayında yapılacak Konya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası seçimleri öncesi İbrahim Paparacı başkan adaylığını açıkladı. Konya Meslekte Dayanışma Grubu adına başkan adayı olan Paparacı ilk olarak meslekte iki bin yirmi dört yılını değerlendirdi.
iki bin yirmi dörtte mevzuatlarımız çok hızlı değişmeye başladı. Ayak uydurduk. Gerek Maliye Bakanlığı'nın gerek Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bizden bütün isteklerini biz sonuna kadar yerine getirdik.
Paparacı meslektaşlarının yaşadığı sorunları da dile getirdi.
Birçok işleri yapıyoruz. Maliyeye beyanname yetiştiriyoruz. S G K'ya bildirgeleri yetiştiriyoruz. TÜİK'e formları birleştiriyoruz. Ondan sonra bir bakıyoruz ki meslektaşımızın sosyal hayatı kalmamış. Bunlara bir çeki düzen verilmesi lazım.
İbrahim Paparacı, Konya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın son durumunu da şu cümlelerle özetledi.
Konya Mali Müşavirler Odası bütün sivil toplum kuruluşlarına öncülük etmiştir şimdiye kadar. Abilik yapmıştır. Akıl veren olmuştur, yol gösteren olmuştur. Ama son dönemlerde bu sıfatlarından arındırılmış, kabuğuna çekilmiş, etkin olmayan, sözü dinlenmeyen bir oda haline gelmiştir.
Konya Meslekte Dayanışma Grubu adına başkan adayı olan İbrahim Paparacı, tüm meslektaşlarından Mayıs ayında gerçekleşecek olan Konya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanlığı seçiminde destek beklediğini vurguladı.
Odamızda güçlü bir yönetim, güçlü kadrolar ve alacağı temsil kabiliyetini hakkıyla taşıyacak kadrolarımıza destek vermenizi talep ediyorum.